iki bin on altı Skoda Octavia genelde şehir içi kullanılıyor. Otomatik, dizel ve genelde araba boş oluyor. Bir kişi kullanıyor. Yakıt tüketimi bu kadar. Yani başkalarına sorduğumda daha yüksek yakıt yaktığını söylüyorlar ama şu anda baktığımda altı nokta iki ve altı bandında bir yakıt tüketimi oluyor. Ee, normal mıdır bu sizce? Tabii şehirler arası yapıldığında bu düşüyor. Hani daha da düşmekte. Ama genel itibariyle yüzde doksan oranda şehir içi kullanım sağlıyorum. Ee, altı bandında bir yakıt tüketimi görüntüleniyor. Daha önce Dacia Duster'ım vardı. Onda da altı, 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 altı buçuk kadar yakıt tüketimi görünüyordu. Şimdi bunda da yine aynı şekilde altı litreye kadar şu an yakıyor. Bilgisi olan söyleyebilir mi?